Merhaba, ben Begüm Şardan. Mimarlık Podcast'in on yedinci bölümünü dinliyorsunuz. Hoş geldiniz. Bu bölümde biraz mimarlık öğrencilerinden konuşalım istiyorum. Podcast'in Instagram hesabından bir süre önce yaptığım soru cevap gözlemlerimle birleşince değinmek istediğim belli noktalar çıktı ortaya. Paylaştığım sorulardan biri okulu uzatıp uzatmadığımı soruyordu. Öteki ise okuldaki notlarımdan dolayı ya iyi bir mimar olamazsam dedim mi hiç sorusuydu. Özellikle ikinci soru beni çok etkilemiş olsa da ikisinin de duygusunu biraz hüzünlü ve umutsuz buldum açıkçası. Çünkü belli ki ilk soruda da okulu uzatma arzusu ya da durumu söz konusu. Ya da en azından ben öyle değerlendirdim. Tam da bunların üstüne düşünürken o dönemde Sedat Bayrak Instagram hesabında konuk olduğu bir jüriyle ilgili birkaç hikaye paylaştı. Üniversitelerde verilen eğitimin çok fazla tasarıma ve günümüzde kırklı yaşlarda kendi ofisini kurmuş, aynı zamanda sektörün yüzde bir ikisini oluşturan mimarlara odaklı olduğundan söz ediyordu. Çok hak verdim bu söyleme. Kendisine de D M attım hatta. Mesajımda tam da gözlemlediğim şey olan birçok öğrencinin mimarlığı sadece tasarımdan ibaret gördüğünden ve başta uygulama olmak üzere mimarlığın diğer kollarından bir haber bir eğitim hayatı sürerken tasarıma merakı ya da kabiliyeti olamayanların kendini yetersiz gördükleri, dolayısıyla mutsuz ve umutsuz olduklarından bahsettim. Kendisi de katıldı bu söyleme. Dört sene boyunca bu duyguyla eğitim görmekse işin en acı tarafı. Hikayesinde bu eğitim sisteminin revizyona gitmesi gerektiğinden bahsediyordu zaten. O kadar katılıyorum ki. Bu arada Sedat Bayrak'ı bilmeyenler için kendisi klima ünitelerinden şişmiş cepheleri tasarlandığı temiz hallerine getirmesiyle daha büyük kitlelere ulaşmış bir mimar. Efes mimarlığında kurucu ortaklarından. Bazı videolarında da hayata geçmiş projelerin uygulama detaylarını inceliyor. Oralarda ben de öğreniyorum kendisinden açıkçası. Yoksa şahsi bir tanışıklığım yok. Üniversitelerdeki eğitim konusuna gelirsek size şu okulda şöyle, bu okulda böyle bir eğitim veriliyor diyecek bilgiye sahip değilim. Biliyorum desem de yalan söylemiş olurum. Bunu diyebilmek için her okulda vakit geçirmem gerekir. O da pek mümkün değil. O nedenle bu bir hedef gösterme değil. X okulu niye böylesin pü demeyeceğim yani. Ama bahsettiğim gibi öğrencilerden az buçuk atmosferi koklayabiliyorsunuz zaten. Benim deneyimimden yola çıkarsak, hatırlarsanız üniversite hayatımdan bahsettiğim Bilgi Üniversitesi Mimarlık Fakültesine teşekkürlerimle bölümünde içinde bulunduğum ekole de değiniyordum. Baktığınızda bize de tasarımın ön planda tutulduğu bir eğitim verildi. En kafa patlattığımız, sabahlamamıza neden olan hep tasarım stüdyosuydu. Ama bir yandan da yine bölümde bahsettiğim rahmetli Cemal Tun'un dersleri de biraz uygulama açısından bilgi veriyordu. Ha biz ne kadar alabiliyorduk bu bilgileri, o kısmı tartışılır. Kendisi de bunu bildiğinden ve gerçek bir eğitmen olduğundan derste kullandığımız defterlerimizi Dönem sonunda toplayıp notlamanın büyük bir kısmını da ona ayırıyordu. Dolayısıyla herkes de eşek gibi not alıyordu. <laughs> Bu vesileyle öğreniyordu. Sistem kesitlerinin maketini yaptırıyordu mesela. O maketlerden sonra sahaya indiğinizde ha bu böyle cidden diyebilin diye diyordunuz da gerçekten. Bu alana ilgisi olan bir öğrencinin dikkatini çekebilecek ve üzerine gidebilecek alan tanıyordu bence Cem Hoca. O açıdan da önemli buluyorum. Bir yandan da statik dersimize Oğuz Cem Çelik giriyordu. Tanımıyorum diyenler ismini mutlaka yarışmalardan, televizyonlardan duymuştur. Kendisi inşaat mühendisi. Yine mesleğini çok seven şanslı kişilerden diye düşünüyorum. Statik dersi ise benim başımın belasıydı. Asla sevmediğim ve seveceğimi de düşünmediğim bir ders. Neyse. Herkesin ilgi alanı farklı diyelim. Bilmem gereken kadarını aldım. Fazlasını da danıştım. Ama Oğuz Hoca'nın da gösterdiği beton test videoları vardı mesela. Onları çok net hatırlıyorum. Bilgi Üniversitesi bölümünde ve soru cevapta söylediğimi burada da tekrar edeyim. Benim ilgi alanım ve eğilimim tasarım kısmı olduğundan statikti, uygulamaydı. Çok dikkatimi çeken, zevk aldığım alanlar değillerdi açıkçası. Sonra mezun oldum. Gerçek hayat başladı. Bir süre masa başı mimarı oldum. Bu ne demek? üç D mi lazım? Hemen efendim iç planlar hop geliyor. Master plan, ay bayılırım, onu da hazırlayayım. Olay bundan ibaret zannediyordum. Nasılsa uygulamada başında duran birileri vardı çünkü. Ben kendi kısmımdan sorumluydum. Sonra dedim ki bir dakika. Ben kendi işimi yapmak istiyorum. E projeyi sadece çizdim, sattım, bitti gitti olsun istemiyorum. Böyle bir yol da seçebilirsiniz ama hayata geçişine şahit olmak da büyük mesele benim için. O zaman benim uygulamayı da öğrenmem gerek. O noktada da yine hep bahsettiğim, şu anda şantiyesi devam eden ofis projesi girdi hayatıma. Büyük bir şans benim için. Çünkü her detayın başında duracağım, malzemeleri öğreneceğim bir kapı açıldı aslında. Açılmasaydı ne olurdu? Bu deneyimi kazanacağım bir iş arayışına yönelirdim. Zorundaydım çünkü. Ne demek istediğimi anladınız mı? Yani mimarlık çatısı altındaki hiçbir alanda ben bunu biliyorum, bu bana yeter deme şansınız olmuyor. Eksikleriniz nedir? Bunları anlayabilmek mesele. Hepsinden çok iyi anlayın demiyorum bakın. Ama tersinden anlatmış olayım. Uygulama kısmında olacaksanız biraz tasarımdan anlasanız yeterli olacaktır. O da şundan dolayı teknik çizimler sahadakiyle ne kadar uyuşuyor, birleşim detayları doğru mu? Bunu kontrol etmek zaten önceliğiniz. Ancak kağıt üstünde sorunsuz olan sahada sorun oluşturabiliyor çoğu zaman. O aşamada nasıl çözümler üretebilirsiniz? Bu tarafınızı geliştirmek sizi öne geçirecektir bana kalırsa. Uygulama tarafını geçelim. Başka hangi alanlar var derseniz restorasyon var mesela. Benim yakın bir arkadaşım çok ilgili. Restorasyon eşittir o benim için. Bu alanın üstüne gitmek için kazılara gitmişti. Oralarda staj yaptı. İşin nasıl gerçekleştiğini tüm aşamalarıyla deneyimlemişti. Yani acaba dediğiniz şeyi deneyimlemeniz de çok kıymetli. Akustik de yine mimariye dahil ancak çok da ilginç bir alan bana kalırsa. İnce eleyip sık dokunması gerekiyor diye düşünüyorum. Benim neden gidemediğimi hatırlayamadığım okuldakilerin İhsan Hoca, İhsan Bilgin ve yanılmıyorsam Nevzomuz <laughs> Nevzat Sayın'la gittikleri Sakıp Sabancı Müzesi içindeki Seed vardı mesela. Bir konferans alanı diyebilirim. Orada İhsan Hoca'nın masaya parmaklarını vurarak yaptığı sesin en arkadan duyulduğundan bahsetmişti arkadaşlarım. Büyülenmişler. Ben olsam ben de büyülenirdim muhtemelen. Ve bu tamamen oradaki akustik başarıdır. Ek olarak son zamanların trendi sürdürülebilirlik var ki içine tasarımı da alıyor. Ama buradaki tasarım, bu alanda korten kullandık çünkü bu mekanın yaşanmışlığını daha iyi yansıtıyor gibi bir tasarım değil. Doğaya uyumlandığınız, rüzgarın geliş yönüne göre binadaki açıklıkların nasıl şekillenmesi gerektiğine karar verdiğiniz, güneş gibi bir kaynağı en verimli şekilde nasıl kullanabilirsiniz, yağmur suyunu nasıl depolarsınız ve tüm bunların sonunda hem yaşadığımız dünyaya hem de faturalarınıza minimum zararla ve konforunuza maksimum katkıyla nasıl bir mekan elde edersiniz? Bunları sorguladığınız bir alan. Bu arada ben Milano'da bir yandan Biennale hazırlanıp bir yandan iş aradığım dönemde Brezilyalı Ugreen firmasının sertifikalı bir eğitimine katılmıştım. Reklam değildir. Keşke olsaydı. Ama tüm açıklamalarla, yardımcı olabilecek web site linkleriyle öğretici bir programdı. İncelemek isteyenler için web sitelerini açıklamaya koyuyor olurum. Bilmiyorum şu anda aktif bir programları var mı ama bir bakarsınız dediğim gibi. Ya da belki Türkiye'de bu tarz eğitim veren yerler vardır. Araştırmakta fayda var. Ya Begüm iyi hoş ama biz böyle bir alanda da mutlu olamayız derseniz mimarlığı koyun cebinize. Arkadaşlar, yapı malzemelerinin çeşitliliğinden haberiniz var mı? Ve bu malzemelerin ait olduğu firmaların mimarlara ihtiyaçları var. Nasıl yani? Satış temsilcisi ya da pazarlamacı olarak. Mesela bir metal işleme firması var. Ağırlıklı olarak cephe uygulaması yapıyorlar. Siz projenizle gittiniz kendilerine. Bir know-how'ları var. Sizin bir yere kadar getirdiğiniz çiziminiz onların danışmanlığında bir sonraki aşamaya taşınıyor. Ya da diyorlar ki şu ürünümüz olur ama bu olmaz. Siz buradan ilerleyin. Veya birleşimi şöyle çözmüşsünüz ama böyle de çözebilirsiniz. Bakın ana tabloda yaptığınız şey satış. Ama temelde bildiğiniz teknik bilgiler ve tasarım bilgileriyle müşterinizin projesiyle firma arasında bir köprü oluyorsunuz sadece. Yani içinde yine mimarlığı barındırıyor. Ancak genel tabloda satış ve pazarlama yapıyorsunuz aslında. Benzer bir şekilde birçok mobilya mağazası da bünyesinde danışmanlık yapması adına iç mimar barındırmak istiyor. Hem çizim hem de malzeme kısmında hizmet veriyor olması firma için artı sağlıyor. Bu durumda sizin yapacağınız çizimler de planda tefriş yerleşimi ya da malzeme renk uyumu vesaire olacağından herhangi bir mimarlık firmasındaki dinamiğe göre çok daha soft bir akış olacaktır. Bunlardan bahsedince yanılmıyorsam geçen sene bir mobilya firmasının vitrinine kocaman ücretsiz iç mimari hizmeti verilir yazması geldi aklıma. Büyük olay olmuştu. Çoğu kişi tepki göstermişti ve çok da haklılardı bence.
İç mimari ya da mimari hizmet ciddi bir emek ister. Ücretsiz olarak sunulması bu hizmetin değerini düşürür ya da o algıyı yaratır bana kalırsa. Çünkü bunun devamında müşteri de aa şurası ücretsiz, sizde ücretler neden böyle diye geldiğinde oraya gidin o zaman diyorsunuz. Gitmezlerse de fiyat pazarlığı açısından zorlanıyorsunuz. Aranızda dağlar kadar kalite farkı olsa da nedense insanlar doğruları bildikleri bazı gerçeklere kulak tıkayıp kendi kafalarındakine çıkan yol için saçma bir inat halinde olabiliyorlar. Konudan da sapmış olmayalım. Umarım genel çerçevede ne demeye çalıştığım biraz olsa anlaşılmıştır. Birileri size bir şeyin tek bir yolu var, o da bu derse başka yolları sorgulamaktan çekinmeyin. O başka yolları onlar düşünemedi diye siz ulaşamayacaksınız anlamına gelmesin. Bu sırada yeni yeni yollar da keşfedebilirsiniz. Parametrik tasarımı düşünün mesela. Bundan yirmi sene önce kim biliyordu? Hadi bırakın yirmi seneyi. on sene önce Türkiye'de yeni yeni var olmaya başladı. Baktığınızda çok yeni. Melike Altınışık şu anda parametrik mimari denince akla gelen ilk isimlerden. Zaha'da çalışıp işin mutfağını öğrenip şu anda ülkesinde hayata geçiriyor. Birçok kişi de bu sayede bu alana olan ilgisini keşfediyor. Ama baktığınızda kaç okulda parametrik dizayn eğitimi veriliyor? Okulda bir başarısızlığınız varsa bunun sebepleri ve sonuçlarını iyi tartıp mimarlığın hangi alanlarına merakınız var ve bu alanlardaki bu merakı nasıl giderebilirsiniz? Buralara bakın. Ha ama eğer kendinizi geliştirmekten ve çok çalışmaktan yana bir derdiniz varsa işte orada diyecek pek bir şey kalmıyor. O noktada gerçekten meslek seçiminizi yeniden düşünmekte fayda olabilir. Çünkü ne yazık ki mimarlıkta her an öğrenmeye açık olmanız ve çalışmaktan asla kaçmamanız gerekiyor. Başarı da bu sayede geliyor. Az çalışıp çok başarıya ulaşan biri olduğunu da düşünmüyorum bu arada. Ama biraz umut, biraz inanç, bolca çaba, az biraz da uykusuz gecenin yaptıramayacağı şey yoktur gibi. Hikayelerim bir kişiye bile ulaşabiliyorsa ne mutlu bana. O nedenle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sohbet benim mikrofonum ve sizin zihinleriniz arasında kalmasın isterseniz beni açıklamada bulunan Instagram hesaplarından takip edebilir, kendi yolculuklarına ufak da olsa bir etkisi olacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu podcast'i YouTube'da da yayınlıyor olacağım. Oradan da dinlemek isterseniz onun da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.